Türkiye kanayan yaranın kapanması, Gazze'de sivillerin üzerine yağan bombaların artık durması için diplomatik girişimlerini aralıksız sürdürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Dışişleri Bakanı Fidan da son 10 gündür görüşme üstüne görüşme yapıyor. Erdoğan bugün de İran Cumhurbaşkanı Reisi ve İngiltere Başbakanı Sunak'la telefonda görüştü. Fidan ise Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'la 10 günlük krizi konuştu.
Gerginliğin daha da artarak bölgeye yayılması ihtimalinden endişeliyiz.
Ankara, İsrail ile Hamas arasındaki çatışmalara kilitlendi. Bir yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan, diğer yandan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bölgede barış için çözüm arayışında. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ile Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la görüştü.
Tüm tarafları aklı selimli hareket ederek önce ateşkesi, sonrasında ise kalıcı barışı görüşmeye davet ediyoruz.
Erdoğan, İran Cumhurbaşkanı Reisi ile görüşmesinde barışa vurgu yaptı. Gerilimi artırıcı adımlardan uzak durulması gerektiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İngiltere Başbakanı Sunak'la da hem barışın sağlanması hem de ağır insani krizin çözümüne yönelik görüş alışverişinde bulundu. Batılı ülkelerin Gazze'deki insan hakları ihlallerine karşı çıkış yapması gerektiğini söyledi. Gazze'de sivillerin hedef alınması ve yaşadıkları zor koşullar Batı ülkelerinde eylemleri beraberinde getirdi. Bu eylemlere yönelik Batı ülkelerinin yaptığı baskılara AK Parti sözcüsü Ömer Çelik tepki gösterdi.
İsrail güvenlik güçlerinin Gazze halkına dönük eylemleri tüm insani değerlere, insan haklarına ve uluslararası hukuka aykırıdır. Bunlar Filistin'e destek gösterilerini suç haline getirmeye çalışıyor. İnsanlık vicdanı ve hayatiyeti adına yapılan gösterileri yasaklamaya çalışanların yaptığı faşizmdir.
Türkiye ve çevresindeki yaşananlar yeni krizlerin de habercisi. Daha önce Rusya-Ukrayna arasındaki savaş tahıl sorununu gündeme getirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da savaş ve çatışmaların gıda krizini artırdığına dikkat çekti.
Son dönemde bölgemizde yaşanan savaş ve çatışmaların da gıda krizini derinleştirdiğini görüyoruz.
Dünya Gıda Günü programına mesaj gönderen Erdoğan, dünyanın geleceğinde su krizleri olduğunu hatırlattı, tasarruf çağrısı yaptı.
Suyumuzu korumakla vatanımızı korumak arasında mahiyet itibariyle hiçbir fark görmüyoruz. Tarımsal sulama yanında sanayide ve bireysel tüketimde kullanılan su miktarının da azaltılmasına yönelik çalışmalarımız devam ediyor.